2018 günlüğüne saygılar.
Oldu Michael Jackson sikmeye götürüyor. Oldu Michael Jackson sikmeye götürüyor. Oldu Michael Jackson sikmeye götürüyor.
Kimi aramıştım? Ay Rıza! Emre yok! Ben Emre'nin amiriyim. Bir dakika, Emre'nin sekreterine veriyorum.
Alo. Kimsin sen, kimsin? Kimi aradın? Emre'yi mi aradın?
İngilizce konuş. İngilizce.
What? Excuse me, what are you saying again?
E ben ki? Hadi kapat, ağzına sıçmayayım şimdi seni.
0900.
Seks konuş.
I don't understand Turkish. Can you speak English? So I can make appointment for... What the fuck, man? <laughs> Fuck you, motherfucker.
Hayal görmüyorsun.
Git hadi.
<laughs> Hayal görmüyorsun diyorsun. İçinden ikiye kadar sayıyorsun.
Hemen çıkıp.
1, 2 diyorsun. Gidiyorsun.
Sonra da ben peşinden gidiyorum.
Evet.
Evet ve bitiyor.
Hadi. Son sahne hadi çocuklar.
Sonra da ben Taksim'e gidiyorum.
Ya siktir olup gideceksin. Hadi daha da gelme. Heh.
Hepimiz gideceğiz.
Ben anlatmadım.
Hoparlör düşecek.
Hepimiz gideceğiz zaten.
Hayal görmüyorsun.
Hayal görmüyorsun. Hayal görmüyorsun.
Böyle yaptığımız zaman açarız.
Tamam. 3, 2, 1, kayıt. Ne oluyor Deniz ya?
Yanmadı.
Deniz.
Benimki yanmadı.
Yandı işte.
Şimdi yandı. <laughs> Yanmadı.
Yapamadım.
Hadi lan yaprak.
Allah tam yaprağımsın yani.
Yaprağım.
Başak çeksene perdeyi.
Yavaş çek dedim, yavaş çekiyorum ben de. Gelmedi perde elime.
İran'ın yeraltı dünyasını çekiyoruz.
Bedensiz kadınlar.
Yeraltı dünyası. Ne yapalım?
Bedensiz kadınların erkeksiz kadınlar versiyonu.
Acaba Can ışıkları öne getirip böyle sahneye mi odaklasak?
Birazdan <laughs>
Neden ama böyle?
Güzel böyle ışık iyi mi?
lil yapacağım ben burada.
Karanlık mı?
Karanlık değil, çok bulanık.
Otoda çek, otoda. Sen tamam anlaşıldı.
Ortada hangisi oluyor otomatik koşan
Can böyle çek.
Çocuğu ezdi ya.
bir adam mı?
Mısık.
Emir.
Kas falan kasma. Yavşak. Nereye gidiyorsun orospu? Sensin orospu.
Susun lan.
Sensin o. Sensin. Orospu. Götüne koduğumun.